Destekleyeceksinizdir, öyle değil mi? Sayın Başkanım, buyurun.
Sayın Şoförler Odası Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, daire müdürlerimiz, değerli durak başkanlarım, değerli cefakar yollarda her gün o eziyetleri canlarının riskiyle dolaşan değerli şoför arkadaşlarım, ama tabii ki onların arkasında bir gün, iki gün, üç gün özellikle yaz dönemlerinde evlerine gelemedikleri için kapıda bekleyen, mutfağını çeviren ve eşini hazırlayıp tekrar turizmin heyecan dolu hizmet verdiği o direksiyonun başına geçiren değerli hanımefendiler, sevgili çocuklar, değerli basın, hepinizi bu sene ikincisini düzenlemiş olduğumuz Kemer'deki tüm taşıyıcı dostlarımızın bu güzel gecesine hepiniz hoş geldiniz. Evet, biraz önce Sayın Başkan da anlattılar. Biz Kemer Belediyesi olarak gerçekten sosyal belediyecilikte yapmış olduğumuz hizmetlerden dolayı bütün belediyeler arasında kıskanılır hale geldik. Hatta tabii ki onu da bırakın, Kemer'deki sözde siyaset yapmaya çalışan modeli geçmişlerin de moralini bozmaya başladık. Çünkü böyle insanlarla, toplumla beraber olmak yerinde otel patronlarıyla, iş adamlarıyla gününü geçirenler işte böyle güzel tabloyu hiçbir zaman görmeden siyasi hayatlarını bitirip yavaş yavaş gittiler. Ama geriye gelmeye çalışıyorlar. Kemer'de 308 tane otel var. Ama Kemer'de 43 bin insan var. 43 bini böyle bir tarafa atıp 308 kişiyle rakı masalarında zamanınızı geçirirseniz, işte bu insanları unutursanız bugün burada olamazsınız. Onun için biz sizlerle beraber, siz değerli Kemer'deki taşımaya insanlarımızın canını emanet ettiği insanlarla beraberiz. Beraber olmaya da sonuna kadar devam edeceğiz. Tabii ki biz sizlerle geçen sene beraber olduk.
Tekirova'daki bir otelimizde sizlerle beraber 2-3 günümüzü geçirdik. O dönemde baktım ki özellikle eşlerinizden, hanımefendilerden büyük bir mutluluk vardı. Zaten bunun özel amacı biz de hemen hemen sizlerle beraber aynı kaderi paylaşıyoruz. Özellikle yaz dönemlerinde hemen hemen tatil yapma, ailemizle bir arada olmanın sıkıntısını sizin gibi biz de yaşıyoruz. Neden? Özellikle hafta sonlarında biliyorsunuz düğünlerimiz, mevlidlerimiz, cenazelerimiz Kemer'de bütün halkımızın en kötü istemeyi zamanı, kötü gününde, iyi gününde, mutlu gününde hep yanlarında olmak istiyoruz. Ondan dolayı ki biz de özveriyle davranıp bir belki tatile de gidemediğimiz dönemler oluyor. Onun için dedik ki biz taşıyıcı arkadaşlarımız, çünkü turist havaalanından çıktıktan itibaren ilk itibar kurduğu, ilk tanıştığı kişi siz değerli şoför arkadaşlarımız. Onlar sizlerden bakınca Türkiye'deki düşüncelerini ilk defa gördükleri insan sizlersiniz. Ondan sonra etrafındaki yola bakacak, kaldırıma bakacak, tabiata bakacak ama havaalanına otele gelene kadar ki düşündüğü bütün düşünceler bir daha bu Türkiye'ye gelmesi için bizim için en önemli olan şeylerden bir tanesidir. İlk itibar. Onu veren sizlersiniz. Onun için biz geçen sene arkadaşımızla, şoförler başkanı arkadaşımızla, Mustafa arkadaşımızla, başkanla görüştüğümüzde biz dedik ki buraya gelen, bu tesislerde yaşayan turistleri kapının önünde bırakıp gidiyorlar. Ama onlar nerede, nasıl, ne şekilde yaşıyorlar bunları bilelim ki biz seyahat ajantalarının biliyorsunuz formlar dolduruluyor her sene turistler dönerken. Bu ajantalara bırakılan şikayetlerdeki en önemli konulardan bir tanesiydi. Arabaların içerisindeki kokular, lüzumsuzlar, eski arabalar veya kıyafetler, sakallar, bir sürü şeylerden dolayı şikayetler alınıyoruz. Ama geçen seneki toplantımız, inanın ben tek tek herkese teşekkür ediyorum. Kemer'de bunu kırmaya başladık. Onun için inşallah bu toplantılarımızın, seminerlerimiz iş olsun diye yapmıyoruz. Hiç değilse ailecek birbirimizi tanıyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz birbirini tanıyorlar. Ama önemli olan birkaç tane de kendimiz ders alıyoruz. Bugün derslere ben katılamadım. Geçen sene katılmışım. Çok şey biliyorum diye düşünmüştüm. Geçen sene derslere katıldığımda aslında hiçbir şey bilmiyormuşum. Geçen sene çok şey öğrendim. Ama bugün kızım rahatsızdı. Sabah 10.30'da itibaren 3 tane hastane dolaştık. Onun için bugünkü programlara katılamadım. Ama inşallah katılan arkadaşlardan biz de fikirlerinden yararlanacağız. Tabii ki bizim için en önemli olan Şoför arkadaşlarımızın kıyafetlerinin düzgün olması. Ben şoför durak başkanı arkadaşlarımızdan bundan sonra rica ediyorum. Özellikle giysilerini her durağın ayrı bir rengi olsun. Herkes renk renk giyinsinler. Bugün dünyanın her yerinde turizm bölgelerinde dolaşıyoruz. Bakıyoruz ki herkes bembeyaz gömleklerinden taksiciler, dolmuşçular, otobüsçüler hizmet veriyorlar. Biz de aynısını yapalım. Biz sakalımızı keselim. Bakın arkadaşlar, atamız Mustafa Kemal Atatürk 30 yıl savaşmış. Ne için savaştı? İşte bizi bu salonda toplansınlar, bir araya gelsinler diye. Eğer o gün o savaşı vermemiş olsaydı bugün burada hiçbirimiz olamazdık. Onun için bakın 30 yıl savaşan bir atamızın 30 yıl içerisinde dağda gezerken, savaşırken bu ülkeyi nasıl kurtarırım? Para yok, pul yok, yemek yok, aş yok. Nasıl kurtarırım diye dolaşırken 9 tane kitap yazıyor. Dağ taş gezerken 9 kitap yazıyor. 4 tane dünyanın ve Türkiye'nin önemli yerlerindeki dansları öğreniyor. O da yetmiyor. O dönemde hiçbir iletişim yokken bir Fransızcayı öğreniyor. Ve o dağda savaş yapan atamızın bir gün sakallı görmüyoruz. Var mı sakallı bir resmi? Yok, pırıl pırıl. Eğer biz Cumhuriyet çocuğuysak, Atatürk çocuğuysak biz IŞİD'ci falan değiliz. FETÖ'cü değiliz. Biz sakalsız oluruz. Pırıl pırıl Atatürk çocukları olmak zorundayız. Özentileri boş vereceğiz. Özentilere bakmayacağız. Pırıl pırıl her gün sabah kalkacağız. Artık ben özellikle eşlerden bunu rica ediyorum. Öyle pis sakalmış, kara sakalmış, uzun sakalmış, doktor sakalmış boş verin. Atamız gibi olalım. Atamızı unutturmayalım. Bak geçen gün camide mevlid okudurken sayın atamız için mevlid okudurken hocalara dedim. Hocalar bizi cuma gün sıkıştırdı mıydı? Vay efendim içki içtiniz, kumar ettiniz, zina yaptınız, bina yaptınız, başlıyorlar fırçatmaya. Dedim ki ya bir günde ben bunları fırçalayayım. Çıktım, konuşma yapmak üzere davet ettiler. Kendisilerine söyledim. Dedim ki hocam, hocalarım, biz 25-30 yıl önce bir mevlide gittiğimiz zaman el duasında atamızdan başlanırdı. El duası ilk önce atamızdan başlardı. Ve şehitlerimiz, gazilerimiz devam ederdi. Bunu kaldırdınız dedim.
Atamızın utanılacak bir yeri mi var? Hayır. Birileri bize bunu unutturmaya çalışıyor. Ama biz dedim unutmayacağız. Siz de bizi unutturamayacaksınız. Onun için bakın dedim, bir tane şerefsiz çıkıp diyor ki ben bu Türkiye Cumhuriyeti'ni yok etmeye çalışacağım. Devletin içerisine sızıyor ve diyor ki ben bu devleti yıkabilmek için ilk önce Atatürk zihniyetini ve cumhuriyetini ortadan kaldırmam gerekiyor diyor. Eğer diyor ben Atatürk zihniyetini ve cumhuriyetini ortadan kaldırırsam arkadan Muhammed ve Mustafa'yı da götürürüm. Çünkü bakın Atatürk'ün bırakmış olduğu cumhuriyeti kaldırmadan dinimize dokunamıyorlar. Bunlar Müslüman mı? Hayır. Nedir televizyonlarda, basınlarda izliyoruz. FETÖ'nün getirdiği nedir? Beşinci bir din. Yani Hristiyanlıkla Müslümanlığın arasında eğer basındaki yorumcular yalan söylemiyorsa beşinci bir dini getirmeye çalışıyor. Yani bize Müslümanlığı da bırakacaklar. Ama bunu bıraktırabilmek için bizim atamızın bıraktığı cumhuriyeti, askerimizi, ordumuzu, polisimizi, herkesi yok edip böyle bir sistemi getirmeye çalışıyorlar. Onun için akıllı olmamız gerekiyor. Biz atamıza sonuna kadar onun bıraktığı cumhuriyete gelecekte şu çocukların rahat yaşayabilmesini istiyorsak, onun için bu gençlere sahip çıkmak için atamızın bırakmış olduğu eserlere saygı gösterip ve sonuna kadar onu desteklemek gerektiğini düşünüyoruz. Bir gün bir seçimden sonra Ahmet abimiz var, Ahmet Erkal. Kemer'de seçim sonuçlarına baktığında, genel seçim sonuçlarına, başkanım İzmir'den birkaç tanker su doldurup Kemer'e getirip dağıtacağım dedi. Yani buradaki insanların demek ki İzmir'in suyunu içmek bir ayrıcalık oluyor diye. Ama biz Kemerliyiz, bizim Kemer'imizin suyu özel bir sudur. Kemer'in suyunu içen bugüne kadar Kemer'den ayrılamamıştır da. Onun için suyumuz da sağlam, insanlarımız da sağlam. Hepsi güzel bir yörük çocuğu bunların. Onun için yörükler atasız yaşamazlar, öyle değil mi? Evet, tabii ki Cuma günden beri buradasınız. Biz de bir programa için yine Balıkesir'deydik, dün gece geldik. Bugün malum biraz önce söyledim, bugün akşam buradayız. İnşallah yarın hep beraber ayrılacağız. Ama tabii turizmdeki en önemli Hizmet bizim giderek çevremizdeki bütün dünyaya baktığımız zaman artık eskiden bir İtalya, Fransa, Yunanistan, İspanya gibi ülkelerde turizm yapılıyordu. Ama şimdi rakibimiz çoğaldı. Bugün dünyanın Arap ülkelerine bile bakıyorsanız, geçen sene 4 tane Arap ülkesine gittim, şaşırdım. İstanbul'dan daha felaket. Mineteklerle alıştırmaya çalışıyorlar. Onun için biz turizmsiz yaşama şansımız yok. Allah bize bir 2016'yı bir daha yaşatmasın. Allah bize 2016'yı bir daha yaşatırsa ne seneye bu salonda, ne Kemer'de, ne taksinin sahibi kalır, ne dolmuşun sahibi, ne belediyenin sahibi kalır. Her şey ortadan yok olur gider. Onun için turizm bizim için önemli. Evimizdeki bir çocuğumuz gibi, bir eşimiz gibi, bir kardeşimiz gibi ona çok önem vermemiz, ona sahip çıkmamız gereken bir kurum. Artık biz bu saatten sonra otellerimizi yıkıp patlıcan biber ekemeyiz. Domates ekemeyiz, portakal ekemeyiz. Eksek de zaten onunla da kimse geçinemez, tarımında durumu ortada. Biz turizmdeki payın en önemli bölümünü kendimize kesebilmek için mücadele etmek zorundayız. Bakın geçen sene bir Rus uçağı düştü. 27, 24 mi 27 Aralık'ta. Ve ondan sonraki karamsarlık sadece Kemer'de 1 milyon 80 bin turistin Kemer'e gelmemesi demekti. Ne yapalım diye kara kara düşündük. Ben eşimden tekrar teşekkür ediyorum. 9 Haziran'da evimden, 9 Ocak'ta evimden çıktım. 4 Haziran'da eve geldim. 24 ülke, 30 turizm fuarı. 5 günde 4 ülke. Aranızda 5 günde 4 tane